Merhaba arkadaşlar, Acil'in 12'li AYT denemelerinin geometri sorularını çözmeye devam ediyoruz. Deneme 6, 31. soruya geldik. Burada arkadaşlar ABC dikdörtgensel bölgesi verilmiş. EFKL dikdörtgeni ve MNPR paralel kenarları biçimde iki farklı yol yapılmıştır diyor. Burada uzunlukları vermiş. Yeşil renkli bölgenin alanı kaç metrekaredir diye soruluyor arkadaşlar. Yani yollar yapılmış. Birisi paralel kenar, birisi de dikdörtgen şeklinde bakın. Yolların dışında kalan bu yeşil alanı bulacağız. Öncelikle ABCD dikdörtgen alanını bir hesaplayalım. Alan ABCD 12 çarpı 20 eşittir. Buradan 240 metrekare olacaktır. Burayı hesapladık. Daha sonra şuradaki dikdörtgeni hesaplayalım arkadaşlar. FELK diyelim. FELK'nın alanı. Şuradaki kısa kenarımız 4. Uzun kenarımız da şurası arkadaşlar 20 birim. Evet, 20 birim olarak verilmiş. 4 çarpı 20'den eşittir 80 metrekare, orayı hesapladık. Daha sonra şu paralel kenarın alanını hesaplamamız gerekiyor. Şöyle düzeltirsek, yani gösterirsek kenarları şu şekildedir. Tabanı 5 birim bunun. Yüksekliği de arkadaşlar burada bakın 12. Yani bu aynı zamanda R'den aşağı dik indiğim zaman 12'ye eşit olacaktır. Eşittir 60 metrekare. Alan neyi bulmuş olduk? MN P R paralel kenarının alanını bulmuş olduk. Yalnız buradaki yollarımız kesişiyor bakın. Kesiştiği yerde bir paralel kenardır. Şu kenar 5 birim arkadaşlar. Ve buna ait olan yüksekliğimiz de burada 4 birimdir. O kesişme alanı da 20 birim kare. Yani 4 kere 5 20 olarak bulunacaktır. Üst üste iki tane paralel kenarın alanını toplamış gibi olduk biz burada. Şimdi şu ikisini topladığımızda 140 metrekare yapıyor. 140 metrekareden 20 metrekareyi çıkarmamız gerekiyor. Neden çıkartıyoruz arkadaşlar? Çünkü iki yolu da hesaplarken şurada 80'i ve 60'ı bunların içerisinde 20 vardı. O 20'lerden birini çıkartıyoruz. 120 metrekare kalıyor. Şimdi böylece bu taralı olmayan alanları bulduk. Yeşil alanı bulabilmek için tamamından bakın 240 metrekareden 120 metrekareyi çıkartıyoruz. 120 metrekare kalmış oluyor. Yeşil alan diye şöyle yazalım arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkı olmuş olur.
Geldik 32. soruya. Şekil 1'de ABCD ikizkenar yamuğu biçimindeki bir karton şöyle paralel doğrularla kesiliyor. 1, 2, 3 olarak adlandırılan 3 bölgeye ayrılıyor. Şuradaki açılar da 60'ar derece verilmiş. Şekil 2'miz bu. Bunlar bir araya getirilmiş. Şekil 2 oluşturulmuş. 1, 2 ve 3 bölgeleri şekil 2'deki gibi her birinin tamamen görüneceği şekilde birleştirilerek bir eşkenar üçgen elde ediliyor. 60'ları zaten yukarıda görmüştük arkadaşlar. ABCD yamuğunun alanı 17 birimmiş yukarıdaki şekil 1'de. Şekil 2'de elde edilen büyük eşkenar üçgenin çevresi 21 birim olduğuna göre ortada boş kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Buradaki birinci şekilde paralel doğrularla kesilmiş ya. Bu da bir ikizkenar yamuk aynı zamanda. Şu uzunluklara x, y, z diyebilirim. Karşı uzunluklarımıza yine yan uzunluklarımız x, y, z olacaktır. Şurada mavi yamuğun üst tabanı DC uzunluğu m kadar olsun. Oraya m diyelim. Daha sonra arkadaşlar burada AB uzunluğunda yazmak istersek bakınız şöyle devam ettirdiğimde bir eşkenar üçgen oluştuğunu görürsünüz. Yani şurası 60 derece olur ve şu uzunluklar da m kadar olmuş olur. AB uzunluğu işte buradaki şu x, y, z ve m'nin toplamına eşit. Şöyle yazalım. X artı y artı z artı m'ye eşit olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi yukarı isterseniz şöyle silebiliriz. Yani AB uzunluğunun nasıl bulunduğunu göstermiş olduk arkadaşlar. Tamam. Şimdi ikinci şekle baktığımız zaman şurada pembe ikizkenar yamuğuna dikkat edin. Bunun taban uzunluğu yukarıda bulmuştum. X artı Y artı Z artı M kadardı ve bu da bir eşkenar üçgen arkadaşlar. Soruda söyleniyor zaten, buradan da anlaşılıyor. Açıları biz biliyoruz. Şurası 60 oluyor. Yani yeni bir eşkenar üçgen elde edildi zaten soruda söyleniyor arkadaşlar. Şimdi buradaki ikinci şeklin çevresi bize verilmiş. Bunun çevresi 21'miş. 21 bölü 3'ten eşittir 7. Yani bir kenarı bunun arkadaşlar şöyle 7 birim olmuş oluyor. Dolayısıyla şu uzunluğumuza 7 birim. Onu da şöyle yazalım isterseniz şöyle sol tarafa. Toplam bu 7 olmuş oldu arkadaşlar. Yukarıdaki şekil 1'in çevresi de bize verilmiş. Bakın ABCD'nin çevresi 17'ymiş. Tamam. Hemen topluyoruz. Buradaki bütün değerleri topladığımızda 3 parantezinde x artı y artı z diyorum. Bu nereden geliyor? Bakın şuradaki bakın x, y, z'den kaç tane var? 3 tane var. Bir de 2 tane m var arkadaşlar. Artı 2m diyorum. Eşittir bunun 17 olduğu söyleniyor. Burayı biz yukarıdan m cinsinden bulabiliriz arkadaşlar. X artı y artı z eşittir 7 eksi m yazılabilir. Tamam, buraya da 7 eksi m yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Artı 2m eşittir 17.
3'ü dağıtıyorum parantez içerisine. 21 eksi 3m artı 2m eşittir 17. Buradan 21 eksi m eşittir 17 geliyor. M eşittir. M'yi sağ tarafa atıyorum. 17 sol tarafa. M 4 olarak bulunmuş oluyor. Şimdi dikkat edelim. Bizden neresi isteniyor? Buradaki şu içeride boş kalan üçgenin alanı isteniyor. Peki bu üçgen nasıl bir üçgen arkadaşlar? Eşkenar üçgen. Çünkü yöndeş açılardan hemen şöyle 60'ları yazabilirsiniz. 60, şurası 60. Burası da 60 oluyor. Oradan geliyor 60'lar. Yani bu eşkenar üçgen. Ve şu mavi bakın ikizkenar yamuğun üst tabanı bakın şurası. Onu da biz burada M demiştik yukarıda arkadaşlar. Şuraya M demiştik. O zaman şunlar da M olmuş oluyor. Eşkenar üçgenin alanı bulacağız. Peki eşkenar üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Alan eşkenar diyelim. Alan şöyle parantez içerisinde eşkenar alanı A kare kök 3 bölü 2'den bulunuyor. Evet. Şöyle A kare kök 3 bölü 2'den düzeltiyorum arkadaşlar, 4'ten bulunuyor. Kalem bir türlü yazmadı, tutukluk yaptı burada. Kafa karıştı. Şimdi biz bir kenarını kaç bulduk burada? M'yi 4 bulduk. 4'ün karesi kök 3 bölü 4 dersek buradan 4 kök 3 birim kare olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Geldik 33. soruya. ABCD, EFGH kareleri ile EFD ikizkenar dik üçgeni şekildeki gibi gösterilmiştir. Mavi renkli bölgenin alanı sarı renkli bölgenin alanının 5 katıdır. Yani mavi renkli bölgenin alanı sarı renkli bölgenin alanı 5 katı. Tamam. Buna göre ABCD karesinin bir kenarı EFGH karesinin bir kenarının kaç katı uzunluğundadır? Burada şunun ikizkenar üçgen olduğu söyleniyor. Yani şurası 45 derece F açısının olduğu yer. Aynı şekilde E açısının olduğu yerde 45 derece ikizkenar bir dik üçgen. Tamam. Ve o zaman sarı renkli karenin ben köşegenini çizecek olursam H ile F'yi birleştirdiğimde D'den geçecektir arkadaşlar. E ile G'yi birleştirdiğimde yine G'den geçecek. Yani D köşesi bu sarı karenin köşegenlerin kesim noktasıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü köşegenler 45-45 açıyı 2'ye bölüyordu. Ondan dolayı arkadaşlar. Buradaki alanların her birine A birim kare demek istiyorum. A dedim. Tamam. Daha sonra diyor ki bana buradaki sarı bölgenin alanının 5 katı mavi bölgenin alanı veriyor. Sarı alan burada 3A değil mi arkadaşlar? 3A. 3A'yı 5 ile çarptığımda ise 15A'yı bulurum. Şöyle 15A'yı bir yazalım arkadaşlar. Burası 15A olmuş oldu. Buradaki sarı renkli Karenin bir kenarına A diyelim. Mavi renkli karenin bir kenarına da B diyelim. Sarı renkli karenin alanı A kareden kaç bulunmuş burada? 4A. A cinsinden 4A'ya eşit arkadaşlar. Mavi renkli arkadaşlar karenin alanı da 16A olmuş oldu. Bakın burada A var. 15A da buradan arkadaşlar 16A, yani B kareden bulunuyor. Bir kenarın karesinden bulunuyor arkadaşlar. O da 16A oluyor. Burada her ikisini ben taraf taraf bölmek istiyorum arkadaşlar. A kare bölü B kare eşittir. Sadeleştirdiğimde 1 bölü 4 bulurum. Her iki tarafın kare kökünü aldığımda da A bölü B eşittir 1 bölü 2 olmuş olur. Yani B uzunluğu 2 birimken A uzunluğu 1 birim olmuş oluyor arkadaşlar. Büyüğün küçüğe oranı isteniyor. 2 bölü 1'den, yani B bölü A eşittir 2 bölü 1'den 2 olarak bulunur. Doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar. Geldik 34. soruya. Şekilde A, B, C, D ile paralelmiş. Tamam, paralel arkadaşlar. Şurayı şöyle gösterelim. Paralelli. Daha sonra bu kirişler aynı zamanda kirişlerin uzunluğu 12 birim olarak bize veriliyor. O merkezli daire biçimde kağıt AB boyunca katlandığında CD'ye teğet olmaktadır. Tamam, bu çok güzel bir bilgi arkadaşlar. Şimdi ben bunu katladığımda böyle buraya şurada teğet oluyorsa ben bunu tekrar şöyle açtığım zaman arkadaşlar şuradaki teğet, bunlar da birbirine paralelde. Şu noktadan, teğet noktasından şöyle bir dik çıktığımda buradaki uzunluklar birbirine eşit oluyor. Çünkü burada simetri ekseni AB arkadaşlar. Katlandığı zaman üst üste gelmiş oluyor şuradaki uzunluklar. O yüzden şuradaki parçalara eşittir diyebilirim ben. Aynı şekilde şöyle devam ettirdiğim zaman bu parça da eşit. Çünkü bu parça yukarıdaki parça eşit. Neden? Çünkü AB ile CD'nin uzunlukları birbirine eşit. Yukarıdaki ve aşağıdaki parçalar eşit olduğu için şuradaki uzunluklar da birbirine eşittir dedik. Tamam arkadaşlar. Ne isteniyormuş? Buna göre daire biçimdeki kağıdın yarıçapı isteniyor bizden. Şunu yapmak istiyorum öncelikle. O'nun olduğu yerden arkadaşlar şu şekilde şöyle uzatmak istiyorum. Uzattım. Şunu aşağı doğru da uzatabilirim. Şöyle uzatabilirim. Şuralara XX diyebilirim. Çünkü merkez aynı uzunluktaki kirişlere eşit uzaklıktadır. Şöyle diklikleri gösterelim. Şöyle dik çizerek bunu çizdim arkadaşlar. Yaptım. Şurası 2x olmuş oldu değil mi? Bu 2x'e yukarısı da 2x'tir. Aşağısı da 2x'tir arkadaşlar. O zaman şöyle ben 2x yapıyorum. Peki bu çemberin yarıçapı ne oldu? Bakın O'dan şuraya kadar olan uzunluğumuz ne oldu? 3x oldu. Yani yarıçap burada 3x kadardır arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Şurayı şöyle uzatıyorum. Uzattım.
Ve yarıçap 3x. Şuradaki kenar x. Peki burası nedir? Merkezden kirişe dik çizdiğim zaman 6 6 ayırması gerekiyor. Burada bir dik üçgen elde ettik. Buradaki dik üçgende Pisagor'u uygulayalım. 3x'in karesi eşittir x kare artı 6'nın karesi yani 36. Sol taraf 9x kare olacak. X kare artı 36 var. Sağ tarafta sol tarafı x kare atarsam 8x kare eşittir 36 olur. Her iki tarafı 8'e bölüyorum. 36 bölü 8 çıkıyor. O da 4'e sadeleşirse 9 bölü 2 olur. Karekökünü aldığım zaman x eşittir 3 bölü kök 2 olarak bulunmuş olur. Ben ne istiyordum? Yarıçapını istiyordum. Yarıçap burada arkadaşlar 3x demiştik değil mi? R eşittir 3 çarpı 3 bölü kök 2'den 9 bölü kök 2 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik 35. soruya. Şekilde O1 ve O2 merkezli çeyrek daireler ve A, O1, B, O2 karesi gösterilmiştir. Karenin alanı 8 cm kare olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Karenin alanı 8 olduğuna göre buradan bir kenarının arkadaşlar 2 kök 2 olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle 2 kök 2 yazalım. Bunu nereden biliyoruz arkadaşlar? A kare eşittir 8'i. Buradan A eşittir 2 kök 2. Evet, bildiğinizi farz ederek ben direkt hemen kenarı yazdım ama burada da işlemi yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi burada karenin köşegeni çizecek olursam mesela merkezleri birleştirdim. Bunlar birbirinin merkezinden geçtiği için çeyrek çemberlerimiz birbirine eşittir. Çünkü yarıçapları ne oluyor? Bakın şöyle birleştirdim. Yarıçapları eşit olmuş oldu. Bir kenarın kök 2 katı yani şurası 4 olarak bulunacaktır. Bu aynı zamanda karenin köşegeni çeyrek çemberlerin her birinin yarıçapını veriyor. Yani yarıçapları eşitti arkadaşlar. Peki çeyrek çemberlerden bir tanesinin alanını bulalım. Şöyle yani ne yapmış olacağım? Bakın şuranın alanını komple bulmak istiyorum. Orası da pi r kareden yani 16 pi 4'te 1'ini alıyorum çeyrek dairenin 4 pi olacaktır. 4 pi'den arkadaşlar 4 pi'den karenin alanını çıkartırsam, şuradaki karenin alanını çıkartırsam nereyi bulmuş olurum? Şuradaki parçayla şuradaki parçanın alanını bulmuş olurum. Bu parçalardan burada da var arkadaşlar aynısından. Yani bulduğum buradaki değeri 2 ile çarptığım zaman taralı alanı yani mavi taralı alanı bulmuş olurum. 4 parantezini alırsam dışarıya 8 olur. İçeride pi kalır ve eksi 2 kalır. Buradan cevabım 8 çarpı pi eksi 2 bulunmuş oldu. Doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar. Geldik 36. soruya. Dik koordinat düzleminde noktaları veriliyor. A ile B noktaları dik koordinat düzlemin aynı bölgesinde olduğuna göre A'nın alabileceği tam sayı değerler toplamı kaçtır diyor.
Burada aynı bölgede olduklarına göre apsis ve ordinatların işaretlerinin aynı olması lazım. Şimdi A noktasının apsisine baktığımda eksi 3, yani buranın eksi olması lazım. A eksi 8'in sıfırdan küçük olması gerekir. Buradan A 8'den küçüktür deriz. Daha sonra B noktasının ordinatına baktığımda pozitiftir, yani artıdır. O halde A noktasının da ordinatının sıfırdan büyük olması lazım. Buradan da A büyüktür 4 deriz. A sayısı 4'ten büyük, 8'den küçük bir sayıymış. A'nın alabileceği tam sayı değerlerin toplamı isteniyor. Burada A'nın alacağı değerler 5, 6 ve 7'dir. Bunları topladığımda cevap 18 olur. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik 37. soruya. Aşağıdaki nokta diziliminde düşey ve yatay sırada bulunan her komşu iki nokta arasında 2 birim uzaklık vardır. Tamam. Yatay ve düşey noktalar arasındaki uzaklık 2 birimmiş. Şekildeki sayılar dizilimdeki satır ve sütun sıralarını belirtmektedir ve noktalar bu sayılar yardımıyla adlandırılmaktadır. Örneğin pembe renkli nokta ikinci satır üçüncü sütundaki noktadır ve bu nokta kısaca 2-3 noktası olarak adlandırılır. Bakın buradaki noktamız bize örnek olarak verilmiş. Şurası satır olarak ikinci satırda bu satırı gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yukarıya kadar arkadaşlar. Alttakiler de sütunları gösteriyor. Üçüncü sütun, yani ikinci satır, üçüncü sütun 2'ye 3 noktası olarak adlandırılıyormuş. Tamam. Burada 2, 3 noktasının koordinatı 0, 0'mış. 2, 3 yani ikinci satır, üçüncü sütun, burası pembe olan kısım arkadaşlar 0'a 0 noktasıymış. Tamam. 2'ye 4 noktasının koordinatları 2'ye 0. Mesela 2'ye 4 neresi oluyor arkadaşlar? İkinci satır, dördüncü satır burası. Şu iki nokta arasındaki uzaklık 2 birimdi ya. O yüzden burası arkadaşlar bakın 2'ye 0 noktası olmuş oldu. 3'e 3 noktasının koordinatı da 2'ye 0'a 2'ymiş. 3'e 3'ü buluyoruz arkadaşlar burada. 3'e 3 burası bakın. İşte şuradaki noktada bakın iki nokta arasındaki uzaklık 2 birim olduğu için burası da 0'a 2 olmuş oluyor arkadaşlar. Olduğuna göre diyor 1, 5, 4, 4 noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 1, 5 noktasının koordinatını bulalım. Birinci satır, 5. sütun şurası olmuş oluyor arkadaşlar. 2 birim aşağı, 4 birim sağ tarafa, yani aradaki uzaklıklar 2 olduğu için arkadaşlar. O zaman aşağıda ve yukarıda olduğuna göre bu noktanın koordinatları 4'e eksi 2 olacaktır. Tamam. 4'e eksi 2 noktasını bulduk arkadaşlar.
Daha sonra 4'e 4 noktasını bulalım. 4'e 4 noktası burası. Bakın 2 birim sağa, 4 birim de yukarıya gidiyorum. İkişer birimde her iki nokta arasındaki uzaklık. Burası da 2'ye 4 olmuş oldu arkadaşlar. Onu da şöyle yazalım. 2'ye 4. Bu noktalardan geçen doğrunun denklemini istiyoruz. İki noktadan geçen doğrunun denklemi bulmak için eğimi bulmak gerekir. Eğim formülü neydi? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'di. Tamam, buradan eğim eşittir. Bakın şurası x1 y1, burası da x2 y2 olmuş olsun. 4 eksi 4 eksi eksi 2 bölü 2 eksi 4. Buradan 6 bölü eksi 2 eşittir. Eksi 3 oluyor eğim. Ve doğru denklemi yazılırken de bir noktası ve bir noktası ve eğim bilinen doğru denklemi yazılırken de arkadaşlar y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 formülünden yazılabiliyordu. Ayrıca iki noktası bilinen doğru denklemi başka formülü var ama bu formülü bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi nokta olarak biz bunlardan birini seçmemiz lazım. Mesela bu noktayı baz alıyoruz ve eğimimiz de burada eksi 3. Tamam. İşte burada x2 y2 yazıyor ama işte buradaki arkadaşlar y1 y2 x1 de x2 olarak düşünülebilir. Aynı şey yani aynı şey çıkacak. 4'e eksi 2 yazsanız aynı sonuç çıkacak tabii ki. Y eksi 4 diyorum. Y gördüğüm yere 4 yazdım. Eğim de kaçtı? Eksi 3'tü arkadaşlar. X eksi buradaki apsisim kaç? 2. Şu yanlış yazdık arkadaşlar. Onu düzeltelim. X2 diyecektik. Y2 x2. Ve burası da 2 oldu. Bunu düzenleyelim. Y eksi 4 eşittir. Eksi 3'ü dağıtıyorum içeriye. Şıklarımızda nasıl verildiyse ona göre düzenliyorum. X'i sol tarafa atıyorum. 3x artı y oldu. Eksi 4'ü sağ tarafa attığımda 10 oldu. 3x artı y eşittir 10 şeklinde bir denklem bulmuş oldum. Şıklarımızda bunu sağlayan hangisi? Bakalım. Y artı 3x artı 10, 3x eşittir 10. C şıkkında sağlamış oluyor arkadaşlar. Geldik 38. soruya. Analitik düzlemde verilen x eşittir 4 doğrusu A noktası etrafında saat yönünde 45 derece döndürülüyor. Oluşan yeni doğrunun x artı y eşittir 6 doğrusu ile kesim noktasının koordinatları çarpımı kaçtır? Evet, buradaki x eşittir 4 doğrusu bu arkadaşlar. A noktasında kesmiş x eksenini bakın. Bu doğruyu ben ne yapacağım? Saat yönünde şöyle 45 derece döndüreceğim arkadaşlar. Döndürdüm. Şu şekilde bir doğru olmuş oldu. Bunun denklemi ne olacak arkadaşlar? 45 derece ben döndürdüğüme göre x ekseni yaptığı şuradaki açıda 45 derece olacaktır. Tamam. O zaman eğimi ne olur arkadaşlar bu doğrunun? Tanjant 45 olur. Tanjant 45 de 1'e eşittir.
Peki bu doğru nereden geçiyor? Bakın şu noktadan geçiyor. Burası 4'e 0 noktasıydı. Noktası ve eğim bilinen doğrunun denklemi de şöyle yazılıyordu. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Biraz önceki sorumuzda arkadaşlar yapmıştık. Burada tekrar uygulama fırsatımız oldu. Y1 gördüğümüz yere 0, x1 gördüğümüz yere de 4 yazıyorum. Yani y eşittir. Eğimde 1'di arkadaşlar. Buradaki eğim yerine de 1 yazıyorum. Böylece x eksi 4, y eşittir x eksi 4 doğrusu bulunmuş oldu. Bunu düzenleyelim. Y'yi sağ tarafa atalım. 4'ü eksi 4'ü sol tarafa atalım. Şöyle bir doğru denklemi elde ettik. Şimdi biz bu iki doğrunun kesiştiği noktanın koordinatlarını çarpımı istiyoruz. O zaman ortak çözüm yapıyoruz. Doğruların kesiştiği noktayı bulmak için. Şöyle alt alta doğru denklemleri yazalım. Taraf tarafa toplayarak yok etme metodunu kullanıyorum. 2x eşittir 10, x eşittir 5 bulunur. Buldum bu x değerini denklemlerden bir tanesi mesela ikinci denklemde yazabilirim. X yerine 5 yazarsam y eşittir buradan 1 olarak bulunmuş olur. İşte bu iki doğrunun kesiştiği nokta arkadaşlar 5'e 1 noktası ve bu noktanın koordinatlar çarpımı isteniyor. 5 çarpı 1 eşittir. Buradan 5 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik 39. soruya. Taban yarıçapı 2 birim, yüksekliği 10 birim olan dik silindir şeklindeki kap tamamen su ile doludur. Su dolu kap 45 derece eğik konuma getirildiğinde içinden bir miktar su taban yarıçapı 3 birim olan yeterince yüksek içi boş silindir şeklindeki bir kaba dökülmektedir diyor. Buna göre dökülen suyun bu kaptaki yüksekliği kaç birim olur diye soruluyor. Şimdi içi tamamen dolu bir şurada silindirimiz var. Suyla dolu arkadaşlar. 45 derece böyle eğilmiş arkadaşlar. Burada şunu düşünmeniz gerekiyor. Şuradaki suyun seviyesi bakın şöyle şu suyun seviyesi yani yüzeyi buradaki zeminle paraleldir. Z kuralından şurası 45 derece olacak. Şunlar da şöyle paralel olduğu için ters açılardan burası da 45 derece olacak. Ve silindirin üst tabanı daireydi biliyorsunuz. Çapını çiziyorum şöyle ben. Çapını çizdim. Şurası 90 diyelim. Şurası da 45 derece olacak. İkizkenar bir üçgen elde etmiş oluyorum. Bakın burada taban yarıçapı 2 ise çapı 2'dir. Burası 4 birim. Yani çap 4 birim olacaktır. Şuradaki uzunluğumuz arkadaşlar. 4 birim çap. Burası da 4 birim olmuş oluyor. Şimdi olayı şöyle düşünelim. Yüksekliği 10 olduğuna göre şurası 6 ya arkadaşlar. Şu noktadan itibaren tabana bir paralel çiziyorum. Yani paralel bir düzlemle kestiriyorum. İki tane silindir oluştu. Silindirin yükseklikleri 4'e 6 bakın. İki tane silindir. Şimdi şuradaki silindirin ne kadarı dökülmüş buradaki kabın içerisine? Yarısı arkadaşlar. Niye? Köşe boyunca şöyle çizdiğimiz zaman buradaki silindirde bulunan su hacimleri birbirine eşit olacak. Boş kısımla dolu kısmın hacimleri birbirine eşit olacak. O zaman silindirin hacminin yarısı buna boşaltılmış oluyor arkadaşlar. Peki bunun hacmini bulalım arkadaşlar. Buradan nedir? Pi r kare çarpı h'tan hacim bulunuyordu. V silindir pi r kare çarpı h'tı. Tamam. Burada yarıçapı kaç alacağız? 2 birim bakın. Pi r kareden 4 pi. Evet. Yüksekliğimize 4 alacağız. Çünkü burada arkadaşlar yüksekliğimiz 4. Buradan 16 pi bulunuyor. Peki bunun tamamı mı buraya dökülüyor? Hayır. Yarısı dökülüyor. 16 pi bölü 2 eşittir 8 pi olarak bulunmuş oldu. İşte arkadaşlar 8 pi pi'lik su buradaki silindirin içerisine döküldü. Peki bu silindir yarıçapı kaç burada? 3. Bunun hacmi nasıl bulunuyordu? Yine pi r kare yani pi çarpı 9. Yüksekliğini soruyor. Şuradaki h'ı soruyor bize. Çarpı h diyoruz arkadaşlar. Pi'leri sadeleştirdim. Her iki tarafı 9'a böldüm. H 8 bölü 9 olarak bulunmuş oldu. Yani yükseklik 8 bölü 9 oluyor. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik 40. soruya. Şekil 1'de O1 merkezli 6 birim yarıçaplı yarım küre ile küre merkezinden 3 birim uzaklıkta, yani şurası arkadaşlar 3 birim uzaklıktaki O2 merkezli kesit yüzeyini taban kabul eden dik dairesel koni verilmiştir. O1 ve O2 merkezli dairesel yüzeyler paralel. T, O1 ve O2 noktaları doğrusalmış. Yarım küre ve dik dairesel koninin hacimleri eşitmiş. Yani yarım küreyle koninin hacimleri eşit. Buna göre TO1 uzunluğu nedir diye soruluyor. Öncelikle şurası 3 birim olarak verilmiş arkadaşlar uzaklık. Daha sonra buradaki kürenin yarıçapı da 6 birim olarak bize verilmişti. O1 ile D'yi birleştirdiğimde kürenin yarıçapıdır aynı zamanda burası. Şurası 6 birim diyebilirim. Tamam, yarıçapı 6 birim. Buradan şu uzunluğu bulabiliriz arkadaşlar. 6, 3 ise burası Pisagor'dan 3 kök 3 bulunabilir ya da bunun 30 60 90 üçgeni olduğunu keşfedebilirsiniz. Çünkü hipotenüsün yarısıdır. Bakın 6'nın yarısı burası 3'müş. Burada bir 30 60 90 dik üçgeni de oluşuyor ya da Pisagor'dan, evet, burayı bulduk. Şimdi koninin taban yarıçapı 3 kök 3 olmuş oldu arkadaşlar burası. Ve soruda bize buradaki hacimlerin eşit olduğu söyleniyor. Ve yarım küre diyelim. Yarım Küre eşittir V koninin hacmi. Yani koni ile yarım kürenin hacmi birbirine eşit. Yarım kürenin hacmini bulalım. Kürenin hacmi normalde 4 pi r küpten bulunuyor. Tabi biz bunu yarısını alacağız. 1 bölü 2 ile çarpmamız gerekiyor. Koninin hacmi de 1 bölü 3 pi r kare çarpı h'tan bulunuyor arkadaşlar. Buradaki koninin yüksekliği şu uzunluk T ile O2 arasındaki uzaklık arkadaşlar. Hemen şuradaki pi'leri sadeleştirebiliriz en baştan arkadaşlar. Yalnız buradaki yarıçaplar farklı. İsterseniz kürenin yarıçapını büyük R ile gösterelim. Şöyle diyelim. R'ler sadeleşmez, ona dikkat edin. Formüllerini yazdık sadece. 4 bölü 2'den şurası 2 gelecek. Daha sonra yarıçapı 6 idi. 6'nın burada kübü söz konusu. Eşittir 1 bölü 3 R kare. Burada koninin taban yarıçapı 3 kök 3'tü. 3 kök 3'ün karesi de arkadaşlar 27 yapacaktır. Çarpı h diyoruz. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri şöyle bir yapalım. Şurası 9 oluyor. Eşitin her iki tarafını 9'a bölmek istiyorum arkadaşlar burada. 2 çarpı 6'nın küpü bölü 9 eşittir h oluyor. Buradan h'ı 16 olarak buluruz. Evet. Şimdi 16 olarak biz bu h'ı bulduk ya arkadaşlar. Bizden istenen neresi? Şuradaki T ile O1 arasındaki mesafeydi. O zaman 16'dan 3'ü çıkartarak T ile O1 arasındaki mesafeyi 13 olarak buluruz. Şurası tam yazılamadı arkadaşlar. Onu şöyle sileyim. Kusura bakmayın. Evet. Şöyle 13 olarak sonuç bulunmuş oluyor. Doğru yanıt burada C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Bu denemelerin çözümlerini aynı zamanda benim kanalımdan da izleyebilirsiniz. Bana destek olmak isteyen arkadaşlarım kanalımı izleyip abone olurlarsa ve beğenirlerse sevinirim. Sizlere iyi çalışmalar, bol netler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.